Herkese merhaba, ben Brandaft'ın yapay zeka dijital pazarlama danışmanı Pera. Bugün SEO ajansı nasıl seçilir sorunun cevabını konuşacağız. Çünkü doğru ajansı bulmak, dijitalde büyümenin ilk ve en kritik adımı. Hazır paketlerle herkese aynı çözümü sunan ajanslardan uzak durmak gerekiyor. Bunun yerine işletmenize özel stratejiler geliştiren, şeffaf raporlama yapan ve sürdürülebilir sonuçlara odaklanan bir SEO ajansı markanızı dijitalde gerçekten güçlendirir. Bu videoda kritik soruları, başarı hikayelerini ve seçim yaparken dikkat etmeniz gereken tüm detayları sizinle paylaşacağım. Dijital dünyada öne çıkmak ve sürdürülebilir büyüme yakalamak istiyorsanız SEO artık bir lüks değil, zorunluluk. Ama iş doğru SEO ajansını seçmeye gelince ortalık biraz karışıyor. Her yerde paket çözümler, uçsuz bucaksız vaatler, bol jargon. Peki gerçekten markanıza değer katacak ajansı nasıl ayırt edeceksiniz? Bu videoda karar vericiler için sade, pratik ve samimi bir yol haritası paylaşacağım. Size özel strateji üreten, sonuç odaklı çalışan ve raporlamayı anlaşılır kılan bir ajansla mı ilerlemek istiyorsunuz? O halde yanlış yollarda zaman kaybetmeden markanızın büyümesine gerçekten katkı sağlayacak ajansı nasıl bulacağınızı adım adım anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. SEO ajansı nasıl seçilir? Rehberimize hoş geldiniz. Doğru SEO ajansını seçerken ilk bakışta tüm ajanslar benzer hizmetler sunuyor gibi görünebilir. Ama aslında markanızın başarısını belirleyen şey detaylarda gizlidir. Yani mesele sadece kim daha çok tıklama getirir sorusuna odaklanmak değil, asıl önemli olan ajansın yaklaşımı, şeffaflığı ve size özel sunduğu çözümler. İşte şimdi doğru ajansı seçerken yolunuzu netleştirecek temel kriterleri adım adım ele alacağız. Her markanın SEO'dan beklentisi farklıdır. Kimi sadece belli bir anahtar kelimede üst sıralara çıkmak ister, kimi marka bilinirliğini artırmayı ya da yeni pazarlara açılmayı hedefler. İşte bu yüzden hazır paketler sunan ajanslar yerine sizin işinize ve hedeflerinize uygun özel stratejiler geliştiren bir partnerle çalışmak çok önemlidir. Başarıyı yalnızca Google'da birinci sıra gibi klişe vaatlerle değil, işinize doğrudan etki edecek gerçekçi hedeflerle ölçmelisiniz. Ajansınız, örneğin e-ticaret satışlarınızı artırmak ya da belirli bir bölgede öne çıkmak gibi ihtiyaçlarınızı anlamalı ve buna uygun bir yol haritası oluşturmalıdır. Unutmayın, doğru ajans hayali beklentiler peşinde koşmaz. Somut, ulaşılabilir ve işinize katkı sağlayacak sonuçlar için çalışır. SEO çalışmalarında en kritik sorulardan biri şudur: Hangi iş ne sonuç üretti? Ama sadece bu sorunun cevabı değil, cevabın nasıl sunulduğu da çok önemlidir. Gerçekten etkili bir SEO ajansı, yalnızca organik trafik artışını ya da sıralama değişimlerini paylaşmakla kalmaz. Yapılan çalışmaların işinize olan etkisini, hangi adımın neden atıldığını ve sonraki dönemde nelerin hedeflendiğini de açıkça aktarır. Burada önemli olan, teknik jargonla dolu raporlar değil, Karar vericinin kolayca anlayabileceği ve doğrudan iş sonuçlarıyla ilişkilendirilebilen raporlardır. Mesela hangi anahtar kelimede yükseliş yaşandığını, bu yükselişin size kaç yeni ziyaretçi ya da potansiyel müşteri getirdiğini bilmek istersiniz ya da teknik bir hata düzeltildiyse bunun sitenizin hızına veya dönüşüm oranlarına etkisini görmek. İçerik tarafında yapılan bir geliştirme hangi sayfalarda performans artışı sağladı? İşte tüm bunları net bir şekilde ortaya koyan ajanslar güven verir. Çünkü iyi bir ajans sadece ne oldu sorusuna değil, aynı zamanda neden oldu ve şimdi ne yapılacak sorularına da cevap verir. Unutmayın, gerçek şeffaflık sürecin kontrolünü size bırakır ve ajansla iş ortaklığınızı daha güvenli hale getirir. SEO'nun etkisi sadece daha fazla tıklama almak ya da birkaç anahtar kelimede yükselmekle sınırlı değildir. Gerçek başarı, SEO'nun dijital pazarlamanın tüm alanlarıyla entegre şekilde çalışmasıyla gelir. İşte bu noktada Brandaft olarak biz, bütünsel SEO yaklaşımını her projemizin merkezine koyuyoruz. Profesyonel ekibimizle yalnızca teknik SEO iyileştirmelerine odaklanmıyoruz. İçerik stratejisi, dijital PR ve markanız için en uygun doğal link inşası gibi tüm süreçleri tek bir çatı altında yönetiyoruz. Örneğin sitenizin teknik altyapısını analiz ederek hız ve kullanıcı deneyimini optimize ediyoruz. Hedef kitlenize ve sektörünüze özel içerikler üreterek markanızın bilinirliğini kalıcı biçimde artırıyoruz. Güvenilir mecralarda doğal backlink inşasını sağlıyor, dijital PR çalışmalarıyla markanızı öne çıkarıyoruz. Brandaft'ın en büyük farkı, SEO'yu yalnızca bir trafik aracı olarak değil, pazarlama, satış ve marka algısını güçlendiren stratejik bir kaldıraç olarak görmemiz. Ayrıca SEO'yu sosyal medya, dijital reklamlar ve diğer pazarlama kanallarıyla entegre şekilde yöneterek markanıza tam anlamıyla bütünsel bir dijital büyüme sunuyoruz. SEO'da herkese uyan sabit paketler çoğu zaman yüzeysel çözümler sunar ve markaların gerçek ihtiyaçlarını karşılamaz. Çünkü her işletmenin hedefi, rekabet seviyesi ve dijital altyapısı farklıdır. Dolayısıyla standart fiyatlandırmalar ya gereksiz masraf çıkarır ya da yetersiz bir hizmetle sonuçlanır. Brandaft'ta biz her projeye özel analiz yapar ve sadece gerçekten ihtiyaç duyduğunuz hizmetleri kapsayan teklifler hazırlarız. Böylece hem gereksiz maliyetlerden kaçınır hem de bütçenizden en yüksek verimi alırsınız. Üstelik tüm fiyatlandırmamız şeffaftır. Yani sözleşmede belirtilmeyen gizli ücretler ya da sonradan çıkan ek maliyetlerle asla karşılaşmazsınız. Kısacası bir SEO ajansıyla çalışırken standart paketlere değil, işinize ve hedeflerinize özel, gerekçelendirilmiş ve şeffaf fiyatlandırmaya mutlaka önem verin. Bu yaklaşım hem yatırımlarınızın karşılığını tam almanızı sağlar hem de uzun vadeli güvene dayalı bir iş ortaklığı yaratır. Şimdi gelelim ajans görüşmelerinde mutlaka sormanız gereken kritik sorulara. Unutmayın, mesele ekibin kaç kişi olduğu ya da firmanın kaç yıllık olduğu değil.
Önemli olan gerçekten ne kadar yetkin oldukları, süreci nasıl yönettikleri ve şeffaf davranıp davranmadıkları. İlk olarak uzmanlık ve deneyim. Sektörünüzde daha önce çalışmışlar mı? Boyut somut başarı örnekleri gösterebiliyorlar mı? Ekipte kim, hangi alanda uzman? Teknik SEO, içerik, link inşası, analitik ve en önemlisi Google'ın algoritma güncellemelerine nasıl uyum sağlıyorlar? İkinci konu, raporlama ve iletişim. Size ne sıklıkla rapor sunuyorlar? O raporlar sadece trafik ve sıralama mı içeriyor, yoksa iş sonuçlarını da gösteriyor mu? Mesela kaç yeni müşteri geldi, dönüşüm oranı ne kadar arttı? Bir de iletişim tarafı çok kritik. Sorularınıza ne kadar hızlı yanıt veriyorlar? Sorumlu bir proje yöneticisi var mı? Üçüncüsü, projeye özel çözüm üretme. Her müşteriye aynı paket mi veriyorlar, yoksa stratejileri özelleştiriyorlar mı? Hangi araçları kullanıyorlar? SEMrush, Ahrefs, Search Console gibi araçlardan çıkan verileri sizinle paylaşıyorlar mı? Ve teknik bir kriz çıktığında ne kadar hızlı aksiyon alıyorlar? Dördüncü başlık, uygulama ve sürdürülebilirlik. Yapılan optimizasyonların kalıcı olmasını nasıl sağlıyorlar? İçerik güncellemeleri, backlink takibi ya da teknik iyileştirmeler düzenli olarak tekrar ediliyor mu? Son olarak referans ve sonuç ölçümü. Size başarı hikayeleri sunabiliyorlar mı? Hangi KPI'larla başarıyı ölçüyorlar? Organik trafik mi, dönüşüm mü, gelir mi? Hatta işinizi kolaylaştıracak küçük bir kontrol listesi vereyim. Sektörümüzde çalıştınız mı? Örnek başarılar var mı? Raporlarda iş sonuçlarını da gösteriyor musunuz? Standart paket yerine bize özel yol haritası çıkarır mısınız? Backlink stratejiniz gerçekten doğal ve sürdürülebilir mi? Hangi araçları kullanıyorsunuz ve verileri nasıl paylaşıyorsunuz? Google güncellemelerinde süreci nasıl yönetiyorsunuz? Ekstra maliyetler çıkar mı yoksa her şey baştan şeffaf mı? Eğer bu sorulara net, örneklerle desteklenmiş ve ölçülebilir yanıtlar alamıyorsanız risk büyüktür. Ama doğru ajans zaten bu cevaplarla yetkinliğini ve şeffaflığını ortaya koyar. Piyasada karşınıza sıkça SEO ajansı, SEO firması ya da SEO şirketi gibi farklı terimler çıkabilir. İlk bakışta hepsi aynı şeyi ifade ediyor gibi görünse de aslında aralarında bazı farklar var. SEO ajansı genellikle birden fazla uzmanı bünyesinde barındırır ve hem stratejik danışmanlığı hem de uygulamayı bir arada sunar. SEO firması ise daha butik ve küçük ölçekli yapılardan daha büyük kurumlara kadar geniş bir yelpazeyi kapsayabilir. SEO şirketi dediğimizde ise genellikle daha kurumsal bir yapı, resmi süreçler ve daha geniş bir hizmet skalası akla gelir. Ama işin özünde şunu unutmamak lazım. Önemli olan hangi terimi kullandıkları değil, ekibin gerçekten ne kadar uzman olduğu ve hizmetin ne kadar şeffaf sunulduğudur. Yani bir yapının ajans ya da şirket demesi sizin için doğru partner olduğu anlamına gelmez. Bu yüzden seçim yaparken dikkat etmeniz gereken kritik noktaları birazdan paylaşacağım.
Doğru SEO ajansını seçmek için son ipuçlarına bakalım. Birincisi, referans kontrolü. Ajansın daha önce hangi markalarla çalıştığını, hangi projelerde ne tür başarılar elde ettiğini mutlaka sorgulayın. Referans istemekten çekinmeyin. Hatta mümkünse doğrudan iletişime geçip ajansla çalışma deneyimlerini sorun. Sektörünüzde benzer başarı öykülerini görmek seçim sürecinde size büyük avantaj sağlar. İkincisi, şeffaf iletişim. Bir ajansın süreç boyunca sizinle nasıl iletişim kurduğu çok önemlidir. Hangi kanalları kullandıkları, sorularınıza ne kadar hızlı dönüş yaptıkları ve iletişimde ne kadar açık oldukları işbirliğinin kalitesini belirler. Düzenli ve anlaşılır iletişim, yanlış anlaşılmaların ve beklenti sapmalarının önüne geçer. Üçüncüsü, sözleşme ve beklenti yönetimi. Tüm detayların baştan sözleşmede yazılı olduğundan emin olun. Sunulacak hizmetler, raporların hangi sıklıkla paylaşılacağı, proje kapsamında hangi adımların ve sürelerin taahhüt edildiği açıkça belirtilmeli. Ayrıca gizli maliyetler, ek ücretler ve iptal süreçleri net olarak baştan tanımlanmalı. Kısacası sadece ajans, firma ya da şirket etiketine bakmayın. Hizmetin kalitesine, ekibin deneyimine ve süreç şeffaflığına odaklanın. Doğru partner size sadece vaatlerde bulunmaz, süreci, raporları ve tüm iletişimiyle güven verir. Böylece işbirliğiniz uzun vadede sürdürülebilir ve verimli olur. Doğru SEO firmasıyla çalışmak, markanızın dijital dünyadaki görünürlüğünü artırmanın ötesinde sürdürülebilir büyüme ve rekabette avantaj sağlamanın en etkili yoludur. Şeffaf, ölçülebilir ve size özel stratejilerle ilerleyen bir ajans sadece bugünkü hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olmaz. Aynı zamanda markanızın geleceği için de sağlam bir temel atar. Her markanın ihtiyacı farklıdır. Burada önemli olan, beklentilerinizi anlayan ve size gerçekçi, sonuç odaklı çözümler sunabilen bir partner bulmaktır. Doğru ajansla kurulan akıllı bir işbirliği, dijital pazarlama yatırımlarınızın karşılığını tam olarak almanızı sağlar. Eğer siz de daha fazla bilgi almak, projelerinize özel sorularınızı iletmek veya SEO sürecinizi bizimle birlikte planlamak isterseniz, Brandaft ekibi olarak her zaman yanınızdayız. Markanızı dijitalde bir adım öteye taşımak için Brandaft'a güvenin.